Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün Happy Wheels oynayacağız. Bu ilk videom. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Neyse başlayalım biz. Aa, biz buradan şimdi bak. Böyle yerlerden en iyi geçmenin yolu sakin sakin gitmek. Ha, orada anladım şimdi. Şimdi geçeceğim. E, kaskım yüzündenmiş. Uğursuzluk getirdi bana kask. Ya. Ay, kolum gitti kız. Hadi uza bebek. Senin adın hangi renk? Kesin sen kilosuzsun. Uhu. Taklacı kompatis. Psikolojim bozuldu yemin ederim. H D'ye girelim. Hmm. Ben zenginim. Help, yardım edin, yardım edin. Kanlar görüyorum. Çok ürpertici bir yer gerçekten. <laughs> Ay, popoma sapla. Elim sanki bir silah gibi. Bölümler yapıp bana gönderebilirsiniz. Hepsini videoda oynarım. Yardım edin ne olur ne olur ne olur. Ayıcık ölmüş bir ayıcık görüyoruz. Ayıcık. Ayıcık bana yardım etsin. Asansör çok güzel. Nereden aldınız? Şimdi, bu bölümü kim yaptı? Kim yaptı? Olsun olsun. Olmuşum. Açıl susam açıl. Açıl pirinç açıl desek ne olur ki? Aa bebek. Heh, oldu mu? İstediğin oldu mu? Bağırsaklarınla yaptın beni. De. Çek o elini bana.
Bunlar şimdi buradan şunlara geçelim. Buradan bir oh, Pococu en çok sürpriz bir şey oldu. Wiyu, sana takla. Ikın, ıkın. Şak. Uf, şimdi. Gel sen onlara atayım. Abi ben bunları nasıl öldüreceğim? Elime bir uçak uçak verirsiniz. Ondan sonra yaparsınız. Adamlar mantıksız iş yapıyor ya. Ben Noel Baba'yı seçeceğim tabii. Hadi dinleyin. Hadi. Dinleyin. Abiciğim. Evet, buna tam puan veriyorum. Çok eğlenceli bir şeymiş. Böyle şeyler çok eğlenceli olur. Biraz da bol. Baba aramda kiraz var. Yala. Yala baba yala. Şunu da öyle. Oy oy. Şişe. Baba içinde su varsa içeyim. Var. Ama bilmemek isteyeceğim bir şey. Oh. Geçmiştim ama. Bak son anda bütün şişeleri geçiyor. Bunun amacı ne? Aa, bunun amacı ne anlamadım ben. Bu bölümü yapanları alkışlıyoruz. Kimmiş? Quervis Tumor. Tumor. Beyninde tumor varmış. Bunu Poco'cuyla yapacağım. Poco. Bunun en kolay yolu bu. Ne oluyor? Ya da şu.
İskeletim. Bunu kim yaptı? Amacı ne bunu yapmanın? Bunu kim kazanabilir? Adamlar abartmış ya. Tut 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 tut. Kazandım ama kafamı girdi. Gerçekten eğlenceli. Hem de zor. Zor ve eğlenceli. Daha ne istiyorsunuz?
Ha? Nereden indirdin?
Biraz sonra. Hortum gitti. Girdi. Şimdi biz buradan hangisini seçelim? Şimdi Tombik amca. Bunu yapmanın amacı ne? on tane daha şey yapalım, ondan sonra video, on tane daha bölüm oynayalım, ondan sonra videoyu bitireyim arkadaşlar. Şimdi C T R ile Aa, böyle olacak yani. Nereme battığı belli. Şimdi
Yapamadım.
bakalım, adamlar az vermiş ama biz yine de oynayalım. Sevgilim yardım et. Gerçekten de adamlar haklı.
Hiç yapamaz.
Şimdi biz hangisini seçelim? Şöyle tam puan verenlerden. Abi şunu oynayayım. Çok eğlenceli oluyor bu adam. Ne oluyor? Ha, burada demek. Abi ne yapıyor bu adam ya? Ne yaptı bu şimdi bize? Biz
Bir bok beceremez.
neyse biz babu. Oğlum dur. Çocuk nerede? Çocuk da kayboldu, baba da. Bu nasıl olacak ya? Şu şişelerde hiç yapamıyorum. Gerçekten.
Fuck.
Nasıl kalktı o?
Hadi. Dur, oradan geçerim ben. Bu sefer yapacağım. Hadi kalbim, sana güveniyorum. Beni yol yarı yol bırakma diyecektim ama bıraktı gitti ya. Namussuz.
R'ye bas, R'ye. R'ye bas, R'ye bas.
Arkadaşlar ben şu an internetten oynuyorum. Size şimdi internetten nasıl oynanacağını göstereyim. Biz şimdi ilk önce bir Yandex veya Google Chrome'a girelim. Oradan Happy Wheels çıkacak. Ona bastığımızda Total J nokta com'dan giriyorsunuz. Burada gireceğiz. Burada zaten nerelerden oynanacağı gösteriliyor. Şuraya reklama geçin. Şu yirmi saniye geçene kadar şimdi sıkılmayın. Böyle video çıkacak. Kapatamayacağız ama ondan sonra başlayacak. Ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, yirmi beş saniye bitti. Şimdi burada bir sürü şey çıkacak. Ve siz level yapmak istiyorsanız dur. Yine ha. Bu bilgisayar neden bu? Yine durdurmak gerek. Bilgisayarda virüs var ama sizde olmayabilir. Galiba format atılması gerek. Yine merhabalar arkadaşlar. Şimdi biz level editor'a gireceğiz. Oka bas. Burada bir sürü şeyler var işte. İş gönlünüze göre buradan böyle duvarlar falan yapabiliyorsunuz. Şimdi biz bir tane hazırlayalım şöyle yarap şap. Yerimi kaybettim. Ha. Ben test işte böyle test edebiliyorsunuz nasıl olacağına. Şimdi biz ay yanlış şey yaptık. Mayın menüye girin. Evet. Şimdi biz oyun oynayacağız. Burada en sevilenler var. Ama siz öbürlerine girmek istiyorsanız şuna basacaksınız. Buradaki hepsi bittiğinde, yani bazı çoğu biliyordur, bilmeyen için söylüyorum. Buradan böyle gidebiliyorsunuz.
Nasıl ekran büyüteceğiz? Menüye gireceğiz. Şurada bu ve büyüttü. Şu bölümler çok. Al evladım. Sana doğum günü hediyesi. Bir avuç inciri berbat ettim. Al sana. Neyse arkadaşlar, burada video bitiyor. Beğendiyseniz beğenmemeyi, beğen, beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi tıklayın. Abone olmayı unutmayın.